Makine Kimya Endüstrisi Kurumu bir şirkete dönüştürülmeye çalışılıyor. Sakarya'daki tank palet fabrikasının Katar, e, Katar'a verilmesinin ardından A K P'den gelen bir adım daha var. Bu adıma muhalefet tepki gösterdi.
Türkiye'yi karış karış, metre metre satmaktan, hibe etmekten bıkılmadı. Yeter artık. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu'nu da yok ediyorsunuz. Sevgili A K P'liler, farkında mısınız?
A K P savunma sanayinin temelini oluşturan, geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nu bir anonim şirkete dönüştürmek istiyor. Sakarya'daki tank palet fabrikasının işletmesinin Katar'a verilmesinin ardından A K P'nin atacağı bu adım da muhalefetin tepkisini çekti.
Bu hükümet, bu anlayış nasıl tank palet fabrikasını bir gecede istediği kişilere sıfır maliyetle bir kuruş bile almadan teslim ettiyse, bizim Makina Kimya Endüstrisi Kurumumuzu da yine bir kuruş almadan birilerine teslim etmekte.
A K P yasa teklifini meclise sundu. Kurumdaki personel memur olarak çalışıyor. Teklife göre bütün personel işçi statüsüne geçirilecek. altı ay sonunda şirkette özel hukuk hükümlerine tabi olmayan hiçbir personel çalıştırılmayacak. Bütün yönetim kurulu üyeleri, genel müdürler, daire başkanları, şube müdürleri, fabrika müdürlerinin görevleri hemen sona erecek.
İki ay önce Kırıkkale'deydim. Oradaki, e, Makine Kimya Endüstrisi Silah Fabrikası'nda kurulduğu an itibariyle altı bin kişi çalışıyormuş. Şu anda kaç kişi çalıştırmaya başladılar biliyor musunuz? Sadece beş yüz kişi.
Halen kurumda işçi olarak çalışan personele de sözleşme teklif edilecek. Eğer işçiler sözleşme imzalamayı reddederse Milli Savunma Bakanlığı'na ait başka işyerlerine gönderilecek. Kabul etmezlerse işten çıkarılma riski yüksek. Kurulacak yeni şirket askeri ve sivil amaçlı her çeşit silah, mühimmat, patlayıcı ve kimyasal madde, cihaz, sistem ve platformları yurt içinde ve yurt dışında üretebileceği gibi ürettirebilecekti.
İlk temelini attık üç yüz altmış beş gün içerisinde.
Şirket yurt içi ve yurt dışında şube temsilcilik açabilecek, milli güvenlik ve ulusal kalkınma içeren yatırım projeleri için Cumhurbaşkanı kararı ile kamulaştırma yapabilecek. Muhalefet tepkili, değişiklik teklifi mecliste.